Merabayın gençler. Şimdi grafik tabletimizin açılışını yapacağız. Şöyle tutalım. Burada ne yazmış? Bir tane not var. Ne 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 tamam, okuruz bunu. Tamam, driver. Ha, driver indireceğiz bunu. Tamam, içinde neler var onlara bakalım hızlıca. Şimdi şurada grafik tabletimiz. Birazdan poşetten çıkartırım bunu. Burada kalemlerin uçları ve ucu çıkartmaya yarayan bir alet. Şöyle bir eldivenimiz var. Ee, grafik tablette yazı yazarken şu kısımlar hani deyip de sıkıntı yaratmasın diye. Şurada bağlamışlar bunu, buraya yapıştırmışlar. Heh. Bir U S B kablomuz. Şu kalsın. Kalem ve şöyle dönüştürücüler. Telefona bağlamak istersek aygıtı diye. Şöyle bir dursunlar. Burada bir kullanım kılavuzu. Şöyle bunu da okuruz. Evet, kutu içerikleri bunlar. Şöyle dağıtalım. Şurada kalemler, dönüştürücü, U S B kablosu, eldiven, şöyle uçlar ve grafik tabletin kendisi. Şimdi grafik tableti açayım, driverları indireyim. O sırada devam ederiz sonrasında. Evet, şu anda e, driver yüklemesini yaptım. Şöyle grafik tableti bilgisayara kablo yardımıyla bağladım. Zaten driver'ı indirdikten sonra bağlandığında direkt ekranda bağlantı çıkıyor. Ee, buradan bakalım şimdi. Press key, şu tabletin üstünde dört tane tuş var. Bu dört tuşa bastığında hangi işlemi yapmak istiyorsun diye. İşte örneğin birinci şuradakine bastığımda neymiş? Ü yapıyormuş. İşte şöyle getirelim bakalım.
Şöyle ikinci yumuşak G, üç E, dördüncü de B. Bu e, ben ders anlatırken kullanacağım bunu. Hani benim çok işime yaramayacak çok büyük ihtimalle. Yani yarayacağını düşünmüyorum. Çok büyük ihtimalle bu Illustrator'dan vesaireden bir şeyler çizenler için e, işlerine yarayan bir sistemdir. Şöyle dijital pen kısmı. Dijital pen e, fotoğrafta da göstereceğim. Kalemin üzerinde iki tane tuş var. Şöyle tekrardan göstereyim. Şu bir ve ikinci tuş olarak. Bunların ne iş yaptığını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Şöyle isterseniz şöyle seçip farklı bir şeyler atayabilirsiniz buradan. Baktığım zaman şeyler güzel. İşte yukarıdaki sağ tuş, üstteki, e, alttaki E, direkt tık diye bastığınızda da kaleme zaten çift tıklamış gibi algılıyor e, sistem. Şuradan sensitivity ayarlarını yapabilirsiniz. İşte basıncı size çok şey gelmedi, biraz daha yukarıda kavrasın istiyorsunuz vesaire gibisinden şunları çekip ayarlayabilirsiniz. Şu anlık dokunmayacağım ben. Son olarak da burada çalışma alanınızı seçebilirsiniz. İşte şöyle tıklayıp örneğin full screen ya da screen ratio girip buraya e, oranları girip sadece örneğin bir ekran açıp bu ekranın içerisinde de çalışma yapabilirsiniz veya full screen olarak bütün ekranda da çalışma yapabilirsiniz. İsterseniz döndürebilirsiniz tabletinizi, işte yatay kullanmak istiyorum ben vesaire gibisinden ya da dik kullanmak istiyorum diye. Şurada döndürme seçenekleri de mevcut. Genel olarak baktığımızda biraz alışma süresi hmm, olacak gibi duruyor. Çünkü ben daha önce hiç böyle bir şey kullanmadım. Ona bir alışma süresi olması e, gerekiyor. Hani bir yandan şurada elinizle giderken burada mouse kontrol etme ve hani yazı yazarken acaba nereye bakacağım ben sıkıntısı var biraz. Bir de şu mouse'u kontrol etmede biraz zorlanıyorum şu anda. Ama yavaş yavaş alışırım diye düşünüyorum. Paint'te bir şeyler yazmaya çalışalım bakalım. Şuradan kalemimizi seçelim. İşte nedir? iki artı iki eşittir dört mesela. İşte üç x artı y eşittir beş. Yani fareden çok çok daha iyi bir verim alabiliyoruz. Şöyle bir çinali çizsek. Evet, güzel.
Fena değil. Parlak çizimleri. Evet. Örneğin ismimizi yazmaya çalıştığımızda, evet. Sadece dediğim gibi biraz pratikle halledilebilecek bir şey bence. Aşağıya linklere de nereden aldığımı veririm. Gitti gidiyor. En ucuz beş yüz elliye satılıyor. Şuradan bakayım örneğin buna. Siteye git diyor beş yüz elli lira. Uzaktan eğitime uyumlu tabi. Tabi. Öğretmenler e, mecbur tabi şu an. Mecbur değil de yani alsam iyi olur diye düşünüyor. beş yüz elliye satıyor. Çok güzel. Artı kargosu vardır çok büyük ihtimalle. Ha, ücretmiş kargosu. Peki. altı buçuğa dört aynısı arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman aynen öyle telefonu. Telefona da bir bağlayıp deneyeceğim aynı şekilde. Peki ben kaça aldım? Hemen onu da söyleyeyim. iki yüz on yedi şu anda. Ara ara indirime düşüyor. Kaç günde gelmiş hemen ona da bakalım. Şurada on dokuz September, on dokuz Eylül'de ben sipariş verdim. Bugün elime ulaştı. Bugün beş Eylül. Şuradan baktığımızda beş Eylül değil beş Ekim bugün. on dokuz Eylül'den bir iki hafta, aynen öyle iki hafta sonra elime gelmiş oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, bir hafta İstanbul Gümrük'te bekledi. Yani gümrüğe gelmiş bunun üç gün dört gün falan sürdü. iki gündür de burada Edirne'deki posta ofisinde bekliyor. Cumartesi günü geldiği için yani çok çok daha hızlı bir şekilde gelebilirdi. Ama Türkiye'deki prosedürlerden dolayı biraz e, geç kalmış diyebiliriz. Evet, şimdi e, sistemi, grafik tableti telefona bağladım. Telefondan birkaç bir şey deneyeceğiz. E, tabletin yarısını kullanabiliyorum. Nasıl olduğunu fotoğrafla çeker gösteririm. Gayet güzel. Aynen. Gayet hoş bir tablet. Ee, çizim yapabiliyoruz. Evet, telefonda da gayet güzel. Bir de normal parmağımla çizmeyi deneyeyim.
Evet, bunu parmağımla yazdım. Aradaki fark anlaşılıyor. Şuraya küçük bir iki x artı dört eşittir. Ah, beş yazsak saçma sapan bir şekilde yazdım parmağımla. Peki. Bu kalemi telefon üstünde e, deniyorum şu anda. Hareket etmiyor. Evet. Kalemi tablet üzerinde yazmak gerekiyormuş. Tamam. Evet, bu da bu şekildeydi. Gayet hoş bence. Telefon üstünde kullanımı da yine gayet güzel. Sadece dediğim gibi ekranın, yani grafik tabletin ekranının yarısını kullanabiliyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Burada bir bitirelim yayını. Yine görüşürüz.